Büyük umutlar. Bu ülkede hoşlanmadığım tek bir şey vardı. İzlenimlerime göre ülkenin asıl yerlileri olan aborijin adı verilen esmer tenli kişiler ayrıma tabi tutuluyorlardı. Avustralyalılar onlara Amerikalıların kendi yerlileri olan Kızılderililere davrandıkları gibi bir tutum sergiliyorlardı. Onlara yaşama hakkı tanınan tek bölge olan Outback, beş para etmez kumlarla örtülüydü ve kuzey yöreleri yüksek kayalıklar ve sert çalılıklarla kaplıydı. Hala onlara ait olduğu kabul edilen ve yaşama koşullarının görece düzgün olduğu tek yer ulusal parktı ve bu nedenle burayı turistlerle paylaşmak zorundaydılar. Sosyal görevlerin hiçbirinde çalışan bir aborijin görmediğim gibi yollarda okul önlüğü giymiş bir aborijin çocuğu da na da rastlamamıştım. Pek çok değişik kilise dolaşmama karşın hiçbir pazar ayininde de onları görememiştim. Ne tezgahtarlık yapan, ne postanede çalışan, ne de devlet dairesinde bir sorumluluk almış aborijin çıkmamıştı karşıma. Onları benzin istasyonlarında ya da ayaküstü yiyecek satan büfelerde de aradım ama gene bulamadım. Anlaşıldığı kadarıyla sayıları pek azdı ve kentte yaşayanlar da turistik gösterilerde yer alıyorlardı. Avustralyalıların koyun ve büyükbaş hayvan çiftliklerinde de mevsimlik işçi olarak çalışıyorlardı ve onlara Jackaroos adı veriliyordu. Bana anlatıldığına göre aborijinlerin bir koyun kesmeleri durumunda çiftlik sahipleri hiçbir yasal işlem yapmazdı. Çünkü aborijinlerin sadece ayakta kalmalarına yetecek kadarıyla yetindikleri bilinirdi ve sahip olduklarına inanılan doğaüstü güçler nedeniyle onlardan korkulurdu. Bir akşam melez aborijin gençlerinin küçük teneke kutulara benzin doldurduklarını ve sokakta bunu koklayarak yürüdüklerini görmüştüm. Çok kısa bir süre sonra zehirlenme belirtileri göstermişlerdi. Benzin hidrokarbon ve kimyasal maddelerin bir karışımıdır. Bu maddelerin kemik iliğine, karaciğere, böbreklere, böbrek üstü bezlerine, omuriliğe ve tüm sinir sistemine zarar verdiğini biliyordum. Ama o gece alanda bulunan herkes gibi ben de hiçbir şey yapamadım.
Hiçbir şey söylemedim. Onların bu aptalca oyununu durduracak hiçbir girişimde bulunmadım. Sonradan o gençlerden birinin kurşun zehirlenmesi ve solunum yetersizliği nedeniyle öldüğünü öğrendim. En yakın arkadaşımı toprağa vermişçesine etkilendiğim bu ölüm, beni morga gidip o gencin bedenini son bir kez görmeye itti. Ömrümü insanların sağlıklarını korumasına adamış olan ben anlamıştım ki gerçek kültürel köklerini yitiren ve yaşamda bir amacı olmayan insanların elinden ancak ölümle kumar oynamak gelir. En tasalandığım nokta ise benim bile onları durdurmak için parmağımı kımıldatmamış olmamdı. Bu konuyu yeni Avustralyalı arkadaşım Geoff'a açmıştım. Büyük bir otomobil galerisinin sahibi olan Geoff benimle aynı yaştaydı, bekardı ve çok çekici bir erkekti. Avustralyalı bir Robert Redford'tu. Birkaç kez birlikte çıkmıştık ve sonunda bir konserin ardından gittiğimiz mum ışıklı yemekte kentlilerin olup bitenden haberleri olup olmadıklarını sordum. Bu konuda hiç kimse bir şey yapmayı düşünmüyor muydu? Evet, bu çok hüzün verici bir durum ama elden gelen bir şey yok. Sen aboları anlayamazsın. Onlar ilkel, yabanıl, çöl adamlarıdır. Onları eğitmeyi önerdik. Misyonerler onları dinimize çekebilmek için çok uzun yıllar boyunca uğraştılar. Geçmişte yamyamdılar ve şimdi hala geleneklerini ve eski inançlarını terk etmeye yanaşmıyorlar. Pek çoğu çöllerin zor yaşamını yeğliyor. Outback yaşaması zor bir bölgedir. Ama bunlar dünyanın en katı insanlarıdır. Her iki kültürü de benimsemeye yana çalışanlar ender olarak bunu başarabiliyorlar. Gerçek olan bir konu varsa o da bu ırkın yok olmakta olduğu ama nüfuslarının giderek azalması kendi seçimlerinin bir sonucu. Umut vermeyecek derecede bilgisiz, ihtirassız ve de asla başarı gösterme çabası sergilemeyen insanlar iki yüz yıldan sonra hala uyum sağlamayı beceremediler. Aslında bunu denemediler bile. İş yaşamında onlara asla güvenilmez ve onlara bel bağlanılamaz. Kaldı ki zaman kavramları hiç gelişmemiştir. Bana inan, onları heveslendirecek hiçbir şey yapılamaz. Aradan geçen birkaç gün ölen çocuğu aklımdan silip atmaya yetmedi. Kaygılarımı sağlık alanında çalışan ve benim gibi özel bir görev yüklenmiş bir arkadaşıma açtım. O da tıpta kabul edilmiş şifalı bitkileri, çiçekleri ve otları sınıflandırmak ve belgelendirmek gibi bir çalışma yürüttüğünden yaşlı aborijinlerle sık sık temasa geçiyordu.
Bushmen, çalı insanları diye de adlandırılan yerliler gerçekten de bu tür konularda son derece yetkin bilgilere sahiptiler. Ömürlerinin uzunluğu ve soyu bozan hastalıkları olmaması bunun en büyük göstergesiydi. Arkadaşım ırkların kaynaşması için pek az çaba gösterildiğini kabullendi ve eğer yapılabilecek bir şey varsa bunu denemeye ve benim bu konudaki çabalarıma yardım etmeye gönüllü olduğunu bildirdi. Bu amaçla yirmi iki yarım kan aborijini bir toplantıya davet ettik. Arkadaşım beni onlara tanıttı. O akşam hükümetin serbest girişim programını gençlere anlattım ve Genç Başarı adı verilen ve kentleşmiş yoksul gençliği kapsamına alan çalışmalar konusunda onları bilgilendirmeye çalıştım. Amacımız bu grubun üretip pazarlayabileceği bir ürün saptamaktı. Ham madde alımı, iş gücünü düzene sokma, ürünü yaratma, pazarlama konusunda iş ve bankalar dünyasında onlara yol göstereceğime söz verdim. Gençler konuya ilgi gösterdiler. Bir sonraki toplantıda olası projeler hakkında tartıştık. Gençliğimde büyükannem ve büyük babam Lova'da yaşarlardı. Ben büyükannemin giyotin pencerelerini yukarı kaldırarak açtığını, buraya pencerenin genişliği kadar sinek teli taktığını, sonra da pencereyi kapattığını anımsıyordum. Büyükannem otuz santimetre karelik bir sineklik imal ediyordu sonuçta. Avustralya'da kent merkezinin dışında bulunan pek çok ev gibi benimkinde de sinek teli yoktu. Klima aygıtı fazla yaygın değildi ve insanlar ya pencerelerini kapalı tutmak ya da böcekleri eve almak arasında seçim yapmak zorunda kalıyorlardı. Ortalıkta hiç sivrisinek yoktu ama uçan hamam böcekleriyle bitmeyen bir savaş sürdürmek zorundaydık. Genellikle yatağa yalnız giriyordum ama uyandığımda yastığımı sert ve kara kabuklu beş santimlik böceklerle paylaştığımı fark ediyordum. Bir sinek telinin onların bu saldırısını durduracağını umuyordum. Grup da bu tellerin işe atılmak için iyi bir başlangıç olacağı konusunda bana katıldı. Amerika'dan tanıdığım evli bir çiftle bağlantı kurdum. Tanıdığım o adam büyük bir firmada endüstri mühendisi, karısı da bir sanatçıydı. Neye gereksinmem olduğunu onlara mektupta anlatabilirsem bana bir çizim gönderebileceklerini biliyordum. Beklediğim tasarımlar iki hafta sonra elimdeydi. Lova'da yaşayan sevgili yaşlı Noala teyzem bu girişimi maddi olarak destekleyebileceğini bildirdi ve ekonomik olarak harekete geçmemizi sağladı. Şimdi gereksinme duyduğumuz şey çalışabileceğimiz bir mekandı.
Avustralya'da garaj bulmak pek kolay değildi. Ama arabaların üstünü örten korunaklı mekanlar vardı ve biz de bunlardan birini kiralayıp açık havada çalışmaya başladık. Her geçen aborijin son derece doğal bir biçimde yatkın olduğu beceriye yöneldi ve böylece aramızda bir iş paylaşımı yapılmış oldu. İçlerinden biri hesap defterlerini tutuyor, biri malzeme alımıyla ilgileniyor, biri de malzeme envanterini tutuyordu ve hepsi son derece başarılıydı. Üretimin her aşaması için bir uzman olduğu gibi satış konusunda müthiş yetenekli gençler de çıkmıştı aralarından. Ben biraz geride duruyor ve bu yeni oluşuma fazla karışmamaya çalışıyordum. Çok kısa süre sonra gençler temizlik ve getir götür işleri yapanların satışın son aşamasında çalışanlardan daha az değerli olmadığı kavramında da birleşmişler ve bir sorun yaşanmamıştı. Olası müşterilere sinek tellerimizi ücretsiz olarak dağıtmayı, birkaç günlük kullanımın sonunda hoşnut kalanlara satış yapmayı tasarlamıştık. Bu yöntemle sinek tellerimizin büyük bir çoğunluğu satıldı ve elimize para geçti. Eski bir Amerikan kavramı olan müşterilere referans verme sistemini de benimsettim. Zaman hızla akıyordu. Günlerim çalışmalar, eğitim metinlerinin yazımı, yolculuklar, eğitimler ve konferanslarla doluydu. Akşamlarımın pek çoğunu da esmer tenli genç dostlarımla birlikte geçiriyordum. İlk başlangıçta kurulan grup hiç dağılmadı ama bankadaki hesabımız kabardıkça her birine yararı olacak bir vakıf hesabı kurmaya karar verdik. Bir hafta sonu birlikteliğimiz sırasında Geoff'ta da girişimimden söz ettim ve aborjin gençlerin ekonomik bağımsızlığa ulaşmaları konusundaki arzularımı anlattım. Büyük şirketler bu gençlere iş olanağı sağlamıyordu belki ama onlar yeterince sermaye sahibi olurlarsa kendileri bir şirket satın alabilirlerdi. Böyle bir olasılıkla bu konuşmalarım sırasında gençlerin bilinçlenmeleri konusunda yaptıklarımla övünmüşümdür. Geoff, eh aferin sana Yankee demekle yetindi. Ama bundan sonraki buluşmamıza elinde bazı tarih kitaplarıyla çıka geldi. Dünyanın en güzel limanına bakan verandasına oturup bütün bir cumartesi öğleden sonrayı okumakla geçirdim. on altı Aralık bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde yayınlanmış olan Australian Sunday Times, saygıdeğer George King'in şöyle söylediğini aktarıyordu.
Avustralya aborijinleri hiç kuşku yok ki insanlığın evrim aşamasının düşük düzeyli bir basamağına aittirler. Kendilerinin, eylemlerinin ve kökenlerinin güvenilir bir tarihsel belgesi yoktur. Şu gün yeryüzünden silinip atılacak olsalar, arkalarında bir halkın varlığını kanıtlayacak tek bir sanat yapıtı bırakmamış olacaklardır. Ne var ki dünya tarihinin çok erken çağlarından beri Avustralya'nın geniş düzlüklerinde oradan oraya sürüklendikleri anlaşılmaktadır. Beyaz Avustralya'nın görüşleri daha yakın tarihli bir belgede John Bursley'in ağzından öğrenilebiliyordu. Size bir şey vereceğim ama sizler de benim isteyebileceğim hiçbir şey yok. Avustralya ve Yeni Zelanda Bilimi Geliştirme Derneklerinin on dördüncü Kongresine katılan uzmanlar şöyle bir açıklama yapmışlardı. Koku alma duyuları gelişmemiştir. Bellekleri az gelişmiştir. Çocuklarında istenç eksikliği görülmüştür. Yalana ve ödlekliğe eğilimlidirler. Gelişmiş ırklara oranla acıya çok daha fazla dayanıklıdırlar. Bundan sonra okuduğum tarih kitabında Avustralya aborijinlerinin erkek çocuklarının penislerinin haya torbasının kanal ağzına kadar taştan yapılmış bir bıçakla kesildiği ve anestezi yapılmamasına karşın çocukların hiçbir acı belirtisi göstermediğini yazıyordu. Yetişkinliğe geçişi kanıtlamak içinse gencin ön dişlerinden biri bir taş ile kırılıyor, onun sünnet derisi erkek akrabalara akşam yemeğinde sunuluyor, sonra da korku ve dehşet içindeki genç tek başına çöle gönderiliyor ve hayatta kalabileceğini kanıtlamak zorunda bırakılıyordu. Tarih onların aynı zamanda yamyam olduklarını ve kimi zaman kadınların kendi bebeklerini yediklerini, yavrularının en tatlı yerlerini özellikle çok sevdiklerini de bildiriyordu. Bu kitapta ayrıca iki erkek kardeşe ait şöyle bir öykü yer alıyordu. Kardeşlerden genç olanı bir kadın yüzünden yapılan kavgada ağabeyini kesici bir aletle yaralamıştı. Bu nedenle kangren olan bacak kesilince o da küçük kardeşinin gözünü kör etmişti. Bundan sonra iki kardeş mutlu bir şekilde birlikte yaşamışlardı. Büyük kardeş kanguru kemiğinden yapılmış takma bacağıyla yürümüş ve bir değneğin ucundan tutan kardeşine rehberlik ederek gezip dolaşmışlardı.
Öykü dehşet vericiydi. Ama beni asıl şaşırtan hükümet tarafından bastırılmış bir belgede ilkel cerrahiden söz edilmesi ve aborijinlerin acı eşiklerinin insani düzeyden çok daha düşük olduğunun dile getirilmesiydi. Benim projemde çalışan gençler yabanıl değildiler. Olsa olsa ülkemde uyum sağlama güçlüğü çeken gençlikle karşılaştırabilirlerdi. Kendi dokusunun içinde ama yalıtılmış biçimde yaşıyorlardı ve büyük bir çoğunluğu işsizlik çeken ailelerin çocuklarıydı. Bana öyle geliyordu ki ikinci el bir Levi's pantolona ve sıcak bir biraya çoktan razı olmuşlardı ve birkaç yılda içlerinden birinin kendini kurtarabileceğini düşünüyorlardı. Ertesi pazartesi günü gene sinek teli üretim çalışmamıza geri döndüğümde fark ettim ki bu gençler genellikle iş dünyasında rastlanan rekabet duygusunu hiç bilmiyorlar ve birbirlerini destekliyorlardı. Benim için bu gerçekten heyecan ve keyif verici bir gözlemdi. Genç dostlarıma kökenleri hakkında sorular soruyordum. Onlar bana kabile kavramının anlamını çoktan yitirdiğini anlattılar. Birkaç tanesi büyük annelerinin aborijinlerin bu ana karanın tek sakinleri olduğu günlere dair öyküler anlattığını anımsadı. O zamanlar başkalarının yanı sıra tuzlu su kabileleri ve Emu halkı varmış. Ne var ki gerçeği söylemek gerekirse onlar bu esmer tenlerinin ve onun getirdiği ayrımcılığı anımsamak bile istemiyorlardı. Bütün umutları daha açık renkli biriyle evlenmek ve beyazlarla bütünleşebilecek çocukların babaları olmaktı. Firmamız her bakımdan son derece başarılıydı. Bu nedenle ana karanın öteki yakasında yerleşmiş olan bir aborijin kabile beni bir toplantıya çağırdığı zaman hiç şaşırmadım. Anladığım kadarıyla bu sadece bir toplantı değil, benim için düzenlenmiş özel bir kutlamaydı. Lütfen katılabilmeniz için tüm düzenlemeleri yapın, demişti telefondaki ses. Alışverişe çıkıp yeni giysiler, gidiş dönüş uçak bileti satın aldım ve bir otel rezervasyonu yaptım. Birlikte çalıştığım insanlara bir süre uzaklaşacağımı bildirdim ve onlara bunun nedenini de açıkladım. Heyecanımı Geoff ile, ev sahibim hanım ile ve de bir mektup yazarak kızımla paylaştım. Böylesine uzakta yaşayan insanların bizim tasarımızla ilgilenmeleri ve bizleri takdir etmeleri gurur verici bir olaydı.
Otelden toplantı yerine transferiniz sağlanacaktır demişlerdi bana. Otelden saat on ikide alınacaktım. Bunun bir öğlen yemeği ve ödül töreni olduğu açıkça belliydi. Tek merak ettiğim ne tip bir menü sunacaklarıydı. Evet, Uata tam on ikide otelde olmuştu. Ne var ki aborjinlerin bana ne ikram edeceklerini hala merak ediyordum.